Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere Powertec TR-758 profesyonel saç sakal makinesi TR-758 ürün kutu açılış ve incelemesiyle karşınızdayız. Hadi başlayalım. Değerli dostlar, kutu açılışı ve incelemesine geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu ürünü internet üzerinden satın aldım. Ürünün garanti belgesi. İnternetten satın aldığınızda faturada gönderiyorlar mail adresinize. Onunla birlikte bunu tutarsanız ürüne arıza olduğunda, bakın burada cep numarası da var. 2 yıl boyunca servise gönderebiliyorsunuz. Ürünün kullanım şartları TR-758, işte tarakları, yağ dökme normalde ben aylık bir kullanıyorum. Bundan önce Powertec 658 kullanıyordum. Ayda bir yağ damlatıyordum. 3-4 damla damlatıyordum şuralarını. Tabii herkesin kullanımına göre değişkenlik gösterebiliyor bu durum. Şunları şöyle kenara koyalım. Şöyle kutunun içeriğine bakalım. Bir tane şöyle şarj aletimiz var. Taraklara bakayım. Taraklar gerçekten çoğu kullanıcı için önemli. Çünkü bunu memleketlerde kullananlar da var. Hatta seyahate giderken yanında da götürüyorlar. Tabii ki sonuçta berber bulamıyor. Zor durumda kalıyorsun. Tıraş oluyorsun. 1 numara, 2 numara, 3 milim. Numaralar burada. Numaraları bakıyoruz. Şöyle bir temizleme fırçamız var. Yağdanlığımıza bakalım şöyle. Evet, cihazımızı çıkaralım. Cihazı çıkardığımızda bakıyoruz. Buradan bir micro USB şarj girişi. Ama ben isterdim bunun Type-C olsun. Artık bitti artık bu şarj girişleri ama ben bunu kullanıyorum zaten. Ama bunu da kullanabilirsiniz tabii. Bakalım şöyle. Şurada bir emniyet şeyimiz var. Dişlere bakalım. Dişler bu şekilde. Yağ damladığımız şuralara şöyle. Bir şuraya, bir şuraya. Şu aralara birer damla damlatıyorum. Fazla kullanmanın bir anlamı da yok. Değerli dostlar bakalım. Lityum batarya, T bıçak, kablosuz kullanım, hızlı şarj özelliği varmış. Bakalım. Başka bir dikkatimizi çeken bir şey var mı diye bakıyoruz. Powertec TR-758. Ya ürünün güzel yanını biliyor musunuz? Ürünü aldığınızda arıza çıktığında servisine gönderebiliyorsunuz. Kargo üzerinde zaten onun internet sitesinde, Powertec internet sitesinde hangi kargo ile anlaşmalı olduğu da yazıyor. Aldığımızda burada görmüş olduğunuz bir açma kapama tuşu var. Tuşa bastığımızda hemen bir dijital ekran karşımıza çıkıyor. Bakın şöyle dijital ekranı göstereyim. Derecenin basma derecesi şu üst tarafta, kesme derecesi 60, 55 yavaşlıyor. Sizin saç veyahut da sakal sertlik, yumuşaklık durumuna göre veyahut da daha hızlı olsun istiyorsanız buradan bu aşamaları yükseltebiliyorsunuz. Şu anda 55, 50'nin altına inmiyor. 60, 65, 70. Şarj olarak göstergeye baktığımızda %100. Ben gelince ürünü şarj ettim. Kullanmadan önce ürünü şarj ettim. Ürün şu an %100 şarj dolu. Ortalama da kişinin kullanımına göre değişkenlik gösterebiliyor. Zaten açıklama kısmında da ürünün kaç saat şarj kullandığımı detay olarak belirteceğim. Çünkü bu ürünü ben şimdi aktif olarak kullanacağım. Ürün kaç saat şarjı gidiyor onu da açıklama kısmına yazacağım. Oradan da okuyup daha çok bilgi edinebilirsiniz.
Ürünün dişlerine bakımı konusunda ayda bir yağ damlatmanız sizin için iyi olacak olursak 1 numara tarağı, şu anda 1 numaralı tarağı takıyoruz. Ben çoğunlukla sakallarımda bunu kullanıyorum. Kirli sakal gibi bırakıyor. Şöyle açalım. Bakın. 2 numaralı tarağa bakalım. Şöyle biraz daha narin çıkarırsak. Evet, 2 numaralı tarağımız. Şöyle takalım. Evet, buradan oturma yeri var. Biraz daha narin kullanırsanız buraları kırıldı mı zaten bir işe yaramıyor. 2 numaralı tarağımızı taktık. 3 numaralı tarak. Ya çoğunlukla pandemi döneminde biliyorsunuz evlerde tıraş olayı modaydı. Yemek ve tıraş. Bu da 3 numaralı tarağımız. Temizleme konusunda da işin bittikten sonra şöyle güzelce kıl kalmayacak şekilde güzelce ürünü temiz. Özellikle bunu kesinlikle ıslak kullanmıyorsunuz. Kuru kullanıyorsunuz. Yani şu mekanizmaya özellikle şarj yerlerine su değdirmemeye özen gösterin. Çünkü bunu örnek veriyorum alıp ben banyoda vücut için kullanacağım. Olabilir. Erkeklere mesela sevgililer günü hediyesi olarak bu ürün rahatlıkla alınabilir. Hem fiyat olarak da 1000 TL altında rahatlıkla alınabilecek bir hediye. Ve böyle bir ürün aldığınızda da temiz kullanırsanız, eğer sudan, nemden, rutubetten uzak tutarsanız ürünü uzun vadede rahat rahat kullanabilirsiniz. Şarj durumunu şöyle göstereyim. Bakın burada dişleri var. Şurada bunu özellikle göstereyim. Burada zaten ona göre dişleri var. Şu dişli olan yer şöyle şuraya gelecek şekilde zorluyor. Çünkü bunu tam tersini yaparsan girmiyor zaten. Ama zorlarsan tabii ürüne zarar verebiliyorsun. Şu görmüş olduğun kısmı rahatlıkla ürünü oturttuğunda hem buradan zaten diş için, şu dişler için ayrı bir gösterge var zaten. Bakın buradan çizilmiş. Bunu siz rahatlıkla buraya takıp oturttuğunuzda ürün şarj oluyor. Tabii bazı ürünlerinde platform var. Şarjı ona göre platforma koyup ama bunda normal ürünü tabii dişlerini şu koruyucu emniyeti takın. İşiniz bittikten sonra, çünkü bu dişler yere düşebilir, duvara falan değebilir, zarar verebilir dişlere. Mümkün mertebede işiniz bittiğinde şöyle koruyucu tarağa bakın. Şunu takın, seyahate falan gittiğinizde arabanıza falan koyduğunuzda bu koruyucu dişleri koyarsanız bura zedelenmez. Ayrıca isterim ki dokunmatik yerlerine de herhangi bir zarar gelmesin. Sizin uzun vadede kullanmanız açısından sizin yararınıza ve faydanıza olacak bir cihazdır. Videonun içeriğinde de söylemiştim ya, daha önce powertec tr-658 kullanmıştım. Bu ürün yani 2020 yılında almıştım. 2025 yılı geçen ay ürün arıza vermeye başladı. İçindeki dişlisi kırıldı. Onu göstereceğim. Bu yeni ürünümüz, bu eski ürünümüz. Şöyle alalım. Ürün yani 2024'ten 2025'e kadar aktif olarak kullandım. Tabii bu ürün düştü. Birkaç kere düştü. Bu dişlerin içindeki mercek kırıldı. Kırıldığı için bu tutmuyor. Bunu ben servise göndereceğim. Videonun başında da bahsettim zaten size. Servise gönderdiğimde ne gibi şeyler yaşayacağım garantisi de yok. Ama çok memnundum. Berbere gitmiyordum. Saç sakal bununla işimi hallediyordum. Bakın ürün arasındaki farklara bakacak. Bu dijital ama.
Dijital ekran özelliğine sahip olan bu ürün, tabi bunun batarya gücü daha yüksek. Ama bunu kullandım. Lakin çalışırken bakın, şu dişlerde kayma olduğu için ben de kendim açmaya çalıştım, yapamadım. İçindeki şey kırılmış. Yani fabrikasyon ürün var. Plastikte bağlantılı olduğu için ben onu dışarıdan tedarik edip kullanamıyorum. Artık bu ürünü kullanacağım. Bununla tüm yaşadığım güzel düşünceleri de yorumlar kısmında paylaşıyor olacağım. Bugün de sizlere dijital göstergeli kablosuz kullanımı uygulanan powertec tr-758 saç sakal tıraş makinesi ürününün incelemesiyle karşınızdaydık. Bu üründen almak isteyenler, bu ürünle alakalı kafanıza takılan en güncel soruları videoların altına yazın. Bizler sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Tabi bunun birden fazla marka modelleri olduğu için biz mümkün mertebede aldıkça sizler için bu ürünleri rahatlıkla inceliyoruz. 1000 miliamperlik bir batarya gücüne sahip olan bu ürünü, yani benim ortalama şöyle söyleyeyim, herkesin kullanım alışkanlıkları değiştiği için ortalama 3-4 saat şarj gider diye düşünüyorum. Çünkü ben şu an bunu test etmedim. Bundan önce TR658'i kullanıyordum. Onun şarjı 4-5 saat gidiyordu. 2020 pandemi yılında almıştım. 2020'de, 2025'te dişlerinde zarar gördüğü için artık ürünü kullanmadım. Servise göndereceğim. Serviste ne gibi sorunlar, ne gibi iyi şeyler yaşayacağım onları size tek tek anlatacağım. Ama tabii bunun için ürünü ilk önce şarja götürmem gerekiyor. Bu arada değerli dostlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar ilerleyen dönemde daha çok gelecektir. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.